Köydeki evine uğradım. Komşu kadına seslendim. Kadın bütün kıyafetini toparladı. İşte hepsi burada.
Sağ ol, eksik olma.
Bakalım yeni evini beğenecek misin? Gerçi büyük de biraz küçük ama bir sana bir öksüze zaten. Yani elim bolaşınca ileride
Benim için çok şey yaptın Bayram Ağa. Hakkını nasıl ödeyeceğim?
sen öksüzümün yüzünü güldürmüşsün. Boynunu eğmemişsin. Asıl hak senindir bacım. Müsaade et de borcumuzu biz ödeyelim.
Ne işi var Elmas'ımın yanında?
Eşyanın çoğu az kullanılmış. Sağ olsun konu komşu bayağı bir yardım etti. Buzdolabı da var. Gel bak. Sobayı da kurdum. Denedim bile. Rahat rahat yak. Bacası sağlamdır, tütmez. Şimdilik bir tek odun bulabildim. Haftaya ben kömür de yağarım. Bütün kış sıcacık oturursun öksüzümle.
Eline sağlık. Hem zahmet etmişsen hem masraf.
Yani elim bollansın, ben dahasını da yapacağım. Siz yeter ki rahat edin.
Senden bir şey istesem Bayram ağam.
Söylemen kafi. Nedir?
İyice kara kış basmadan Başpınar'a varsak bir gün. Kabristan'a. Mevlüdüme Erdal'ıma dua etmek isterim.
Varırız elbet. Sen ne vakit istersen söyle.
Sağ ol.
Sen sağ ol.
Ben öksüzü doyuram.
Tamam. Ben de gidem artık.
Güle güle. Öksüzüm. Yat öksüzüm. Geliyorum ben annem. Sen? Ne işin var senin burada?
Elmas. Elmas'ım dinle beni.
Neyin dinleyeyim? Katilsin sen. Git buradan git.
Allah'ını seversen Elmas. Bak Allah'ın adını verdim. Elmas'ım dinle beni. Gözünü seveyim bir kere dinle.
Elmasım.
Bakım daire. Çatı katında bir değişiklik yaptı. Salondan olan merdiveni hole verdi.
Bayram, neredesin bu saate kadar?
Buyur beyim.
Neredesin dedim.
Beyim ben...
Millet sabahtan beri çalışıyor. Beyimiz gezmelerde.
Akrabam hastaneden bugün çıkardılar beyim. Eve yerleştirdim. Hüdayi Ağa'ya demiştim zaten.
Tamam tamam hadi. Uzun etme. Geç işinin başına. Akşama kadar iyi çalış.
Hadi tamam yürü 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 yürü.
Arayı kapat.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Baş üstüne beyim.
Ne oluyor lan orada?
Bayramı tepem attı baba. Sanki babasının yeri. Hem geç gelmiş hem de mazeret anlatıyor Deyüz.
Ulan sır, adamın geç geleceğini ben biliyordum.
Olsun baba, yüz bulmasın dedim. Fena mı etmişim?
Görmüyor musun? Herif katır gibi çalışıyor be. Laf edecek adam mı bulamadın?
Ama baba.
Yürü lan yürü lan yürü. Aklı sıra patronluk taslıyor, git.
O adam kim? Ne işin var burada?
Oğluna süt annelik edeyim. Tertemiz bir adamcağız. Bir o kaldı yanımda. Siz hayatımı mahvettikten sonra bir bayram kaldı.
Elmas, beni dinle.
Dinleyecek bir şey yok. Kardeşim olmasan bir dakika durmaz öldürürdüm seni. Sen nasıl öldürdüysen Mevlüt'ümü, bebemi, ben de seni...
Ben kimseyi öldürmedim Elmas.
Biz bebemize senin adını verdik. Hayatta en sevdiğimiz insanın adını verdik bebeğe. Yeğenine. Sen onu da öldürdün. Kocamı da öldürdün. Beni bile öldürdün sen.
Kendine gel. Ben kimseye ateş etmedim.
Ne fark eder ha? Ne fark eder? Onlarla değil miydin?
Değildim Elmas. Oradaydım ama onlarla değildim. Kendimde bile değildim ben.
Git buradan.
Alacağım intikamımızı. Mevlüt'ün, yeğenimin kanı yerde kalmayacak. Hepimizin öcünü alacağım.
Çok geç abi. Çok geç. Oğlum, kocam, ben. Hepimiz öldük. Dünyayı öldürsen geri gelmeyiz artık. Bizi geri getiremezsin.
Böyle konuşma.
Git abi. Git gözüme de bir daha gözükme. Git yoksa ihbar ederim seni. Git. Git!
Elmas, kızım, gelinim.
Salih Ağa, sen?
Hangi yüzle geldin? Nasıl buldun beni?
Geçek içeride konuşak kızım.
Sen Salih Ağa. Sen benim olduğum eşeğe adımını atamazsın.
Kızım, yavrum. Günlerce hastane kapısında bekledim. Cesaret edemedim yanına varmaya. Hastaneden öğrendim evini. Kapını çalana kadar akla karayı seçtim. Bırak affettireyim kendimi. Kol kanat gereyim sana. Bir felakettir oldu. Gel götürem seni. Birlikte yaşayak. Neyimiz varsa senindir. Tek affet bizi.
Bize vaktiyle sahip çıkacaktın Salih Ağa. Oğlum Mevlüt'e, torununa hayattayken sahip çıkacaktın. Hep sizin yüzünüzden. Senle babam. Ne düşmanlıkmış be Salih Ağa. Ne kinmiş sizdeki.
Yapma kızım. Sen de evlat kaybettin, ben de. Anlamaz mısın halımdan?
Anlayam Salih Ağa. Anlayam. Hadi şimdi defol buradan. Defol! Öksüzüm. Güzel gözlü bebeğim. Bir tanem benim. Kim o?
Benim Bayram.
Bayram Ağa.
İyi akşamlar Elmas bacı.
Hoş gelmişsin Bayram ağam. Girsene.
Ya ben rahatsız etmedim değil mi?
Olur mu öyle şey? Buyur.
Alışmışsın eve. Çok da güzel etmişsin her yanı.
Yerleşeyim dedim biraz.
Ben mutfak için bir şeyler aldım.
Sağ olasın. Çorba kaynattım, içersin.
Olur, içerim. Zahmet olmazsa.
Ne zahmeti? Otursana, ayakta kaldın.
Nasılsın oğlum? Öksüzüm. Yüzün gülüyor ha? Nasıl gülmesin ha?